Aç bir kral bira.
Yok be!
Sen Seyit'i ne sandın? Soğuk rica edeceğim. Lütfen Efes.
Rüşvet mi istiyorsun yoksa?
Rüşvet aslanım, sana müşterinin hasını getiriyoruz.
Hadi hayırlısı.
Übeyt Bey'in dairesini kiraladık. Möbleli diyerekten bir kazıkladım ki beş bin, masraf hariç. Übeyt Bey'e dört bin vereceğim. Öteki bin lira ne oluyor? O da benim. <laughs>
Ne iş yaparmış?
Söylenmez, gizli iş, gizli.
Pezevenk mi?
Gizli diyoruz oğlum. Bu devirde gizli pezevenklik yapan kaldı mı? Yaz müdüre, ay başına üç gün kaldı. Ya Haydar, şu bizim memur Ferit'i idare et. Onun hesabından bir yüzlük sil, doktora yaz. Herif parayı nasıl olsa kürtajdan kazanıyor. Hadi bana müsaade.